Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi amwata bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Sadakallahul azim. Zulüm ile akan kanlar akıtanı boğar bir gün, şehit olup düşen canlar nur içinde doğar bir gün. on altı Ocak bin dokuz yüz seksen Türkmen Şehit Günü'nde başta Ata Hayrullah olmak üzere ve Türkmeneli bölgesinde şehit düşen bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet ve mağfiret dileriz. Yakınlarına ve ailelerine başsağlığı dileriz. Bizler unutursak tarih asla unutmaz, unutanları da asla affetmez. Şehitler ölmez, unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Ne mutlu ülkücü dava adamı Türk'üm diyene.